Neden sonuç ilişkisi Türkiye'de pek çok konuda kurulamıyor anlaşılan. Siz mesela bu alkol satışı genelgesi, valiliklerin sahte e, imzalarla belge açıklaması, sonra ona ek olarak getirilen market genelgesi, işte efendim polisin e, eylemlerde görüntüsünün alınmaması genelgesi, bunlara ne diyorsunuz?
Ferman sistemi diyorum. <laughs> Öyle. Ben yaptım oldu. Reis bu kararı alırsam beğenir, beni takdir eder, hoşuna gider. Kendisine erişemedim zihniyeti de vardır mutlaka. Anayasaya aykırıymış, yasaya aykırıymış. Yani öyle bir endişem yok. Eğer e, reisin bu alacağım kararı bir bakan olarak beğeneceğini umuyorsam alırım gider. Ya da reis beni arar. Ona söyleyemem ki anayasaya aykırı, yasalara aykırı falan. Emredersiniz efendim derim. Yani ben bunu ferman se- Beni endişeye sevk eden ne biliyor musunuz? Bu çiftçilerin, esnafın manzarasından çok birkaç sene sonra, en fazla iki sene sonra seçime girecek bir iktidarın hiç umursamaması bu toplumdaki tepkiyi. Yani bir şeyden bu, bu endişelendiriyor çünkü bu adam ne biliyor?
Neden endişelendiriyor bu sizi?
Bizim bilmediğimiz neyi biliyor ki? Ya bir siyasetçinin, biz ilk defa mı hükümet görüyoruz kardeşim? Bu kadardan beri işte Demirel'leri, Ecevit'leri, Çiller'leri, Özal'ları, Yılmaz'ları gördük. Ya adam endişe duyardı. Yani seçim kaybederim. Siyasi parti, siyasetçi niye var? Seçimi kazanmaya, ülkeyi yönetmeye talip. Bu adamlarda ben bu endişeyi görmüyorum. Neye güveniyor bu adam ya? Bu kadar yani burnun, bak intiharlar diyorsun. Çiftçinin halini görüyorsun. Tek tipleştirmeyeyim ama baktığın zaman hani bu adama oy verecek mütedeyyin, geleneksel o seçmen kadına bakıyorsun, ellerim kırılsaydı diyor. Kimisi ağlıyor, kimisi bağırıyor, kimisi burama geldi diyor. Ve bu bir değil, iki değil. İntiharlar var, işte bir tane yazar kasa fırlatıldı, hükümet düştü falan diyorlar. Ve etrafında kimse demiyor mu oy kaybediyoruz diye. Ya da o demin dediğim danışmanlar yok yok merak etmeyin.
Gerçekten.
Biz bu dönemi atlatırız, ondan sonra yoluna girer. Yani ölümü gösterir, <clears throat> sıtmaya razı ederiz. Seçimi yine kazanırız. Veya muhalefet çok zayıf, hani danışman diye maaş alan adamlar belki de böyle yönlendiriyorlar şeyi, Erdoğan'ı. Ya da hepsinin bildiği bizim bilmediğimiz bir şey var. Seçimi kaybetmem.